Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitab-ül Büyü hadisleri de devam ediyoruz. Ticaretle ilgili hadis-i şerifler, Müslümanın ticareti Müslümancı olmalı. Eğitimi İslami olmalı, ticareti İslami, siyaseti İslami olmalı. Ailelerimiz İslami aile olmalı. Hayatımızın tamamı İslam ahlakı, İslam güzellikleriyle dolu olmalı. Tabii bir tarafta şeytan, bir tarafta nefis, bir tarafta çevre, bir tarafta arkadaşlar, bir tarafta yakın akrabanın anlaşılmaz tutumları. Bütün bunlarla beraber böyle bir mücadele var. Bu mücadelenin içinde en güzel İslami ölçüleri yaşayabilmek bizim bu noktadaki hassasiyetimize bağlıdır. Ne kadar duyarlı, ne kadar hassas olursak Rabbim bizi o kadar muvaffak kılacaktır. Bizden istenen bir adım atmak. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Yani kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım buyuruyor. Biz niyet edelim. İslam'ı yaşamak için gayret edelim. Cenab-ı Hak önümüzü, yolumuzu açacaktır Allah'ın izniyle. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zamanı bin dört yüz sene önceki ticaret, günümüz ticaretiyle hiç ilgisi yok diyebilirsiniz. Ama insan aynı insan, ilkeler aynı ilkeler. Dürüstlük, şeffaflık, yani şartlar ne olursa olsun Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve sevgili Peygamberimizin koyduğu prensipler aynı şekilde devam ediyor. Ayrıntılar, gelişmeler farklı. Dürüstlük, doğru sözlülük, şeffaflık, açık sözlülük, faiz, ihtikar, kara borsa, kumar, haksız kazançtan uzak kalma. Sadık tacir peygamberlerle beraberdir. Ticaretinde haramlardan uzak bir ticaret yapan kimse, rızkın onda dokuzu ticarettedir emri gereğince bereket ve helal kazançla gerçekten hayatını renklendirir. Zemzem duasında ne diyoruz? Allah'ım bize helal ve temiz kazanç, faydalı ilim, dert ve hastalıklardan şifa nasip eyle. Faydalı ilim, helal kazanç ve şifa. İlim, şifa, helal kazanç. Bir kimsenin hayatında mutluluğunu, dünya ve ahiretteki mutluluğunu temin eden üç değerli e, husus. Babul esvakulleti kânet fil cahiliye. Cahiliye dönemindeki panayırlar. Fe tebaya'a bihen nâsu fil İslam. Aynı panayırlarda insanlar İslam'dan sonra da alışveriş yaptılar.
Yani bu cahiliye panayırıdır. Bu cahiliye sistemi üzerine kurulmuştur. Olabilir. Bizim alışverişimizin helal olması önemli. Haddetena Ali ibn Abdillah kal haddetena Süfyanu an Amr ibn Dinar an İbn Abbas radıyallahu anhuma. Kal kânet ukâdun ve mecenne, micenne şeklinde hareket var. Ve zül mecaz esvakan fil cahiliye. Ukaz panayırı. Micenne panayırı, zül mecaz panayırı. Çok meşhur. Bütün Arap Yarımadası'nın tüccarlarının geldiği ve aylarca süren güzel böyle bir fuar niteliğindeki pazarlar, panayırlar. فَلَمَّا كَانَ الْاِسْلَامُ تَأَثَّمُوا مِنَ التِّجَارَةِ ف۪يهَا. İslam gelince insanlar bu panayırlarda ticaret yapmayı günah saymaya başladılar. Bunlar bizim cahiliye dönemindeki panayırlarımız. Biz İslam'a girdik. Acaba buralarda ticaret yapmamız teessemu, günah olup olmadığı noktasında tereddüde düştüler. Feenzelallah leyse aleykum cunahun. Bu konuda herhangi bir günah yoktur. Günah, cünah kelimesinden geliyor. Biz günah diyoruz ya Arapça, cünah. Cünah aynı zamanda mahzur yoktur, sakınca yoktur manasında. Fi mevasimil hac, hac mevsiminde Kara İbn Abbas keda, İbn Abbas bu şekilde okumuştur. Yani sahabe-i kiram cahiliye ile aralarında bir çizgi koydular. Kesin bir çizgi. Cahiliye dönemindeki her şeyi sorgulamaya başladılar. Amerikalı Müslüman, Alman Müslüman, Fransız Müslüman hiç tanıştınız mı bilmiyorum. İslam'a geldiği zaman önceki hayatı ile yeni hayatı arasında bir çizgi. Ben daha önce soldan sağa yazıyordum, artık sağdan sola yazmalıyım diyor. Kur'an harflerini öğreniyor. Ben Allah'ın kitabını doğrudan anlamalıyım diyor. Özel dersler alıyor. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için. Benim kıyafetim, yaşayışım, hayatım, aile hayatım, her şey İslami olmalı diyor. Hayatını tamamen İslamileştirmek için gayret ediyor. Onlara bakın, yeni Müslüman olduklarında ezan Allahu Ekber, arabayı durdur, namazı orada kılar. Kar, kış, yağmur ne olursa olsun tedbirini alır. Ezan okunduğu anda namaz kılınacaktır. Trenden iner, namazını kılar, sonra tekrar biner, yoluna devam eder. Böyle bir anlayış.
Allahu Ekber denince hayat durmalı. O yeni İslam'a girmenin zevki, tazeliği ve coşkusuyla hareket ederler. Bu anlayış işte sahabe-i kiramda vardı. Ben Müslüman olduysam artık İslam'dan önceki adetler, gelenekler, bir takım hususlar bir kenarda kalmalı. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir anlayış olmalı. Sahabe-i kiramın tavrı, davranışı bu şekildeydi. Evet. Tabii içinde bulunduğumuz müesseselerin de İslamileştirilmesi gerekir. Yani İslam'ı bir fert planında yaşıyoruz. İki aile planında, toplum planında, dünya planında. Dünya Müslümanlarına karşı görevimiz var. Ülkemiz insanına karşı görevimiz var. Ailemize karşı görevlerimiz var. Ve kendimize karşı görevlerimiz var. Bunların hepsini ayrı ayrı düşünmek mecburiyetindeyiz. Dünya olaylarını tartışan, görüşen insanların ailesini ihmal etmesi çok acı. Sorumluluk dalga dalga, derece derece. Birinci derecede nefsi sorumluluk, ailevi sorumluluk, millet sorumluluğu ve bütün dünya Müslümanların sorumluluğu. Dünyada üç milyar Müslüman varsa üç milyarda bir sorumluluk bizim. Tabi ilmimiz, makamımız, gayretimiz, durumumuz, yetkimize göre sorumluluğumuz elbette artmaktadır. E, müesseselerin İslamileştirilmesi gerekiyor. İçkinin, kumarın, fuhşun bulunduğu bir müessesede bir Müslümanın çalışması elbette caiz olmayacak. Bir faiz müessesesinde çalışması elbette caiz değildir. Çünkü faiz alana, yiyene yedirene, faiz muamelesini yazana ve bu muamelede şahitlik yapana lanet edilmiş. Ya kardeşim şöyle bir muamele var, işte şahit olur musun, imza atar mısın derken o muamelede bile içkiyi alan da satan da efendim beni ilgilendiriyor, ben içmiyorum diyemezsiniz. Dolayısıyla harama vesile olmak, harama aracı olmak, harama seyirci kalmak kesinlikle caiz değil. Son yıllarda özellikle yani sevdiğimiz insanların belli makamlarda olması veya takdir ettiğimiz kişilerin belli makamlarda olması bizim sorumluluğumuzu azaltmıyor. Bir başka ifadeyle kardeşimin müftü olması meseleyi halletmiyor. Onun makamında hizmeti veya benim ona karşı tavsiyelerim elbette olacaktır. Yoksa tanıdığımız, sevdiğimiz insanların belli makama gel, müdür olması, bakan olması, genel müdür olmasıyla sorumluluk gitmiyor. Bilakis sorumluluğumuz artıyor. Eddinün nasihatü hadisini bilirsiniz. Din Samimiyettir. Din iyiliğini istemektir. Din görevlerimizi mükemmel manada yerine getirmek. Lillahi, Allah'a karşı. Ve li rasulihi, kitabına karşı. Ve li kitabihi, Resulüne karşı. Ve li kitabihi, Allah'ın kitabına karşı. Ve li eimmetil müslimin, Müslümanların idarecilerine karşı. Ve ammetihim, halka karşı sorumluluk. Beş ayrı sorumluluk var. Allah'a karşı sorumluluğumuz, Peygamberinin sünnetine karşı sorumluluğumuz, Kur'an-ı Kerim'e karşı sorumluluğumuz ve li eimmetil müslimin. Bu hadis-i şerifin bütün tercümeleri bu şekilde. Müslümanların imamlarına, idarecilerine karşı sorumluluğumuz. Hangi rütbede, makamda olursa olsun idareciye yardımcı olmak. Dua ile yardımcı olmak, yol göstererek yardımcı olmak, tatlı ve yapıcı eleştiriyle yardımcı olmak vazifemiz. Nasıl dua ile yardımcı oluyoruz? Hasan el-Basri diyor ki, makbul bir duan var deseler, bu duamı idareciye yaparım. Ya Rabbi, idarecilerimizi güzellikle ıslah eyle. Onlar ıslah olursa ümmet ıslah olur. Kendime değil idareciye yaparım. İdarecilerimize dua edelim. Rabbim yanlış imzalar atmaktan onları muhafaza eylesin. Sonra halka, başkalarına yine dua. Yardımcı olmak, hayırlı işlerde desteklemek. Ahsente ifadesi Peygamberimizin ifadesi. Güzel okuyana, güzel bir amel işleyene takdir ifadesi var. Aşırı medih yok ama takdir var. Ve elbette eleştirmek. Kelimetu hakkın inde sultanin cair, zalim idareciye karşı gerçekleri söylemek. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne diyor? Rahimallahu mra'an ehda ileyye uyubi. Bana kusurlarımı gösteren kimseye Allah rahmet eylesin. Bana hatalarımı, bana ayıplarımı gösteren kimse. Ehda iki manaya, bir gösteren var, bir de hediye eden var. Bana kusurlarımı bağışlayan, hediye eden, benim kusurlarımı bana anlatan kişiye Allah rahmetiyle muamele eylesin. İdareci tenkitlerden istifade etmeli ve tenkit eden de yapıcı tenkit yapmalıdır ki ecir ve sevap kazansın.